Şampiyon.
Abi olduk şampiyon valla. Geldi.
Şampiyon.
Geldi şampiyonluk geldi abi.
Şampiyonluk geldi.
Şampiyonluk geldi de ışık gelmedi abi, onu bir ayarlayayım.
Gelmesin abi. Işık önemli değil.
Şimdi geldi abi.
Şimdi şampiyonluk geldi. Şöyle biz özel sohbetlerimizde de ben hani ben demiştim diyeceğim bu sefer.
Evet.
Ve 10. haftada falan söylemiştim Galatasaray şampiyon olur diye. Burada çok önemli bir şey söyleyeceğim. Jorge Jesus Türk futbol camiasını kandırmıştır. Kandırıkçı bir adamdır abi. Yani Fenerbahçe bu sene niye şampiyonluğu kaybetti? Galatasaray şampiyonluğu kazandı, bu konuşulur mu diye onu da söyleyeyim. Ve Galatasaray, antiparantez söyleyeyim, Galatasaray evet bu lafı çok sevmem ama hakemlere rağmen Galatasaray şampiyonluğu kazanmıştır.
Evet.
Fenerbahçe'yi son 12 hafta koltuk değneğiyle hakemler buraya getirmiştir. Bak kesinlikle net söylüyorum.
Evet.
Müthiş bir düşüş vardır takımda. Bak bugünkü maçta da öyle.
Evet.
1-0 attılar, ondan sonra Valencia'yı çıkardı. Seyircinin şu anda taraftar kalmadı sahada.
Taraftar kalmadı.
Bu taraftarı sen niye bu hale getirdin?
Yani alkışlamaya bile, hani alkışlamaya bile adam kalmadı.
Bu hale getiren Jesus işte. Fenerbahçe yönetimi artık şu futbol camiasını hakemler şöyle yapıyor, o böyle yapıyor diye kandırmayın. Lütfen diyorum size ya.
Başkalarına odaklanacaklarına kendilerine odaklansın.
Siz kendi takımınıza bakın.
Aynen öyle.
Kazanan da tebrik etmeyi bilin. Fenerbahçe seyircisi, futbolcuları, Galatasaraylı futbolcuları selamünü de alkışlamalıdır diye düşünüyorum. Güzel bir başlangıç olur. Ama tabii temenni ediyorum. Öyle bir şey olacağını zannetmiyorum.
Ben de sanmıyorum abi.
Tahminim öyle olacağı yönünde değil. Çünkü niye Jesus şimdi onu ben...
Ananı Kerem nasıl kaçırdı onu?
Korner. Korner mi? Niye bu? Niye dayanamıyor? Bu kim lan?
Ya hadi siktir git şuradan. Aman şimdi salak.
Kim bu ya? Antalya'da bir tane atacak gibi.
Pislik yapıyor ama aptal.
Dur bakayım.
Galatasaray'da yedek oyuncular da artık son düdüğü bekliyorlar.
Atamıyor. Bir şey söyleyeyim mi? Fener maçına göz ucuyla bakıyorum. Devamlı Antalya atak yapıyor.
Abi aynen öyle.
He?
Fenerliler de tribündekiler gibi gitmek istiyorlar artık.
Diyor ki Fenerler yiyin bu işi diyor. Şimdi Jorge ile alakalı. Jorge var ya bizim Jorge dede.
Ha.
Kandırıkçı.
JJ.
Kandırıkçı. Hokkabaz. Bu kişi hani Ali Koç'un transfer ettiği bu kişi
Galatasaraylı yedek futbolcular
Özellikle ligin ilk yarısında yani 18-19 hafta ya offside taktiğiyle takım yönetti ya. Offside taktiğiyle.
şampiyonluk şarkılarına yedek kulübesinin hemen yanında başladılar.
Yani yıllar öncesinde kalmış ilkel bir yöntem. Takımların bazen maçlarda ara sıra uyguladığı, anladın mı? Maç içinde orada burada filan. Şimdi sevince gireceğiz.
Mjakic ayağa kalktı.
Ondan sonra da yok hakemler, onlar bunlar, cartlar, curtlar. Son bir şey söyleyeyim. Yarışın içinde Galatasaray varsa
Nelson.
işi bitirir.
Emre ile 5 dakika.
Bugün Uğur Meleke diye bir spor yazarımız var.
Minçe.
Değerli bir kardeşimiz Uğur Meleke.
Nelson.
Güzel yorumlarıyla, efendime söyleyeyim analizleriyle ön plana çıkan, benim gözümde ilk üçe girer yorumculukta.
Gökhan. 90+1. Galatasaray'da şampiyonluklar yaşadı. Alisson bu arada hareketlendi.
Söyledi.
Alisson ceza sahasında kurtardı.
Güzel bir şey verdi, istatistik verdi.
Alisson kaleye baktı. Alisson Muslera.
Şöyle
Alisson'un vuruşu Muslera. Gidiyor.
1987-88'den bu yana şeyde yarışta sadece Galatasaray Fenerbahçe'nin ön plana çıktı.
Atakan. Malcuit.
Yani son düzlüğe onların girdiği 10 tane yarışın ikisini Fenerbahçe kazanmış, 8'ini Galatasaray kazanmış.
Immobile kontrolünde şimdi Okan Bayrak'ta. Az önce Okan Buruk'tan bahsediyorduk.
Abi galip kazanma kültürü.
Anladın mı? 8'ini Galatasaray kazanmış.
Galatasaray'da futbolculuk kariyerinde yaşadığı şampiyonluklar, Süper Kupa, UEFA Kupası
Yani diyelim ki hepsi ikisi birden açık ara yapmışlar işte Galatasaray Fenerbahçe.
ve Galatasaray formasıyla futbolculuk kariyerinde ilk şampiyonluğu
Ahmet Nur Çebi şampiyonluğu şey yapmayacakmış, kabul etmeyecekmiş. O da kabul etmesin abi.
Ya o kendini isterse mahalle
1990
Ahmet Nur Çebi de değişik bir adam abi.
liglerinde oynar.
Yok beni federasyon başkanı yapmak istiyorlar, ben istemiyorum
Çok dert değil.
yıllar sonra Galatasaray'da teknik adam oluyor ve takımının başında bu kez
falan filan gibi langur lungur bir adam. O da bir değişik bir başkan. Onlar da bir Beşiktaşlar bir ara sevindiler, şampiyon olacağız falan filan gibisinden.
şampiyonluk taşıyan teknik adam olacak. Yine bir 30 Mayıs gününde
Erden Timur baksana bak taraftar gibi şey yapıyor,
Erden Timur aynen.
destekliyor.
Erden Timur, Galatasaraylı yöneticiler de oradalar. Kenarda çok büyük sevinç var.
Şimdi Galatasaray için
Şampiyonluk şarkıları başkentte.
önümüzdeki sezon hazırlıkları, bak ben de değişik bir türdeki bir adamım yani.
Sasha Boey,
Önce bunu düşünürüm abi. Oliveira bugün gol atmakla beraber Galatasaray futbolcusu değil.
Nelson'dan Muslera'ya.
Değil.
Abdülkerim.
Bugün Okan Buruk bütün sezon boyunca çok iyi bir takım yönetti fakat bugün Kazımcan tercihiyle yanlış yaptı.
90+2. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim.
Diyeceksin ki 4-1 kazandık ama 1-1 4-1 geçen bir sürü dakika, kaç dakika var?
Şimdi pas. Barış Alper Yılmaz'a.
30-40 dakika.
Barış Alper Yılmaz kurtardı rakibinden. Ceza sahasına girdi. Barış Alper Yılmaz yaptı orta içeriye.
Hadi be.
Gidiyor. Icardi.
Bak içeri şey attılar. Meşale attılar.
90+3.
Galatasaray'ın bu galibiyeti, şampiyonluğu anasının ak sütü gibi helaldir.
Mauro Emanuel Icardi.
Atakan.
Ve dediğim gibi bunu tekrarlıyorum. Özellikle ligin ikinci devresinde hakemlere rağmen bu galibiyeti kazanmıştır.
Mitya. Abdülkerim.
Bu şampiyonluğu.
Mitya.
Okan Buruk Hoca da iki değişik takımı şampiyon yaparak tarihe geçti.
Mitya'dan Fernando Muslera'ya. Abdülkerim.
Aha Fener 2'ye attı, Zayt attı.
90+3.
Tebrik ediyorum.
Ama kimse sevinmiyor. Zaten adam kalmadı sevinecek taraftar.
Atakan pres yaptı. Abdülkerim.
Zayt atar abi.
Taça işareti.
Ama Jesus da Zayt'ı, bu da kalecinin hatası da.
Hemen kullanıldı. Beritze.
Jesus da Zayt'ı oynatmasın abi.
Beritze'nin pası.
Çok geç oynatmaya başladı.
Emre Kılınç.
Ya abi Jesus resmen bir ihanet örneğidir ya.
Kesiyor. Kale baktı. Kesiyor. Şut Muslera.
İhanettir abi. Açık söylüyorum ya. Ya bir takımın teknik direktörü bir takımı ancak bu hale getirir.
90+3 bitti.
Aynen öyle.
Şampiyonluk için
Ha Fener'in çok... Fener'in yıldız oyuncusu yoktu.
son saniyeler, son anlar başkentte.
Ama yarışı daha değişik götürebilirdi.
O yapabilirdi yani.
Mitchell.
Fener bitti.
Fener kupayı da kaybeder. Başakşehir çok iyi bilenir. Tamam mı? Fener'in kupayı da pek kazanabileceğini tahmin etmiyorum.
Yunus.
Onu da söyleyeyim ben sana.
Berkan'dan Sacha Boey.
Sacha Boey sakatlandı yalnız hafif bir.
Barış Alper Yılmaz. Berkan son düdüğü bekliyor.
Jorge Jesus çok bozuk.
Yedek kulübesi, yöneticiler, teknik adam, yedek oyuncular Galatasaray'da.
Şimdi kasap et derdinde, koyun can derdinde. Bize abone olun lütfen. Beğenin, bizi izleyin.
Dubois.
Önümüzdeki sezon, yaz sezonunda çok önemli sürprizlerimiz var.
Kerem. Kerem ikinci rakibinden kurtardı. Yunus. Yunus'un pası. Berkan koştu.
Yapma Berkan be.
Merkür'ün kontrolünde top dışarıda. 90 artı 4.
Son 60 saniye.
dakika. Mertens.
Fener maçı bitti.
Böyle bekliyor son düdüğü. Galatasaray'ın yıldız isimlerinden. Nelson.
Jesus gene topluyor mu şeyleri?
Aynen.
Sacha Boey.
Sonra konu ne diyor bu? Bu ne diyor bu?
Karşılayan Hložek.
Yine bir dövüş mü var, ne var?
Nelson.
Ankara Güçlü'ye bize bir küfür ediyor Galatasaray'dan.
Mitchell.
Ben şu tribün tezahüratlarını bir anlayamadım ya televizyonda.
Kerem. Kerem pasını verdi Icardi'ye doğru. Arda karşıladı.
Aa bak bak Fenerbahçe seyircisinin müthiş tepki var.
Atakan.
Şaka.
Evet, müthiş tepki var abi. Yani şey değil.
Atakan.
Kitlesel değil de böyle tek tek orada kalmadı ki taraftar zaten.
90+5. Volkan Bayaslan saatine baktı. Milyonlarca Galatasaray taraftarı son düdüğü bekliyor. Arda. Mujakic.
Milyonlarca Galatasaray taraftarı bu anı bekledi.
İşte bu be. Bitti.
Helal be.
<laughs> Bravo.
Okan Hoca helal olsun. Galatasaray helal olsun. Tüm Galatasaray camiasına hayırlı olsun.
Başkent'te Ankaragücü 1, Galatasaray 4.
Şampiyon Galatasaray. Galatasaray sürprize yer vermedi.
Abi
Galatasaray sürprize yer vermez.
23.
Ahmet Çakar var biliyorsun.
şampiyonluğunu başkentte çok büyük galibiyetle yakaladı.
İşte neymiş? Bir dakika bunu da söyleyeyim.
Kazanıyor Galatasaray.
Dortmund'u gördünüz. Ahmet Çakar Hoca Galatasaray Dortmund değildir.
Çok büyük sevinç var.
Sen herhalde bunu benden daha iyi bilirsin.
Galatasaraylı futbolcular,
Doğru mu?
evet.
Galatasaray sürprize yer vermez.
yedek oyuncular
Hiç boşuna heveslenmeyin yani.
Oo. Muslera Uruguay bayrağını almadı sırtına. Galatasaray bayrağını aldı.
Ne yapsın işte, o da takımda kalmak istiyor.
Abi aynen seneye diyor lan diyor işte diyor. Vergi alınmıyor bir şey olmuyor diyor futbolcudan.
<laughs> Takımda kalmak istiyor oğlum.
Galatasaray bayrağı elinde.
Ya şu Fenerbahçe seyircisine yazıktır ya. Bak şu çocuğa bak ya. He?
Adına şarkılar yazıldı. Okunan şarkılar ona yorumlandı. Şarkıyı söyleyeni kendine hayran bıraktı. En sonunda
Onurcuğum iyi bir sezon geçirdik. Gerek videolu gerek videosuz.
Güzel oldu. Evet.
Ondan sonra misafirperverliğinden dolayı teşekkür ediyorum.
Galatasaray taraftarının aşkı oldu.
Abi ne demek rica ederim. Senin burada olman büyük onur benim için.
Ondan sonra haftaya Fener Galatasaray maçı var.
Aynen.
Galatasaray Fenerbahçe maçı var.
2022-2023 futbol sezonunun en büyük Galatasaray.
O da herhalde iyi bir maç olacak. Sezonu bir Fenerbahçe galibiyetiyle tabii bizim futbolcuda bir şampiyonluk rehaveti olacaktır yani.
İşte karşınızda 1905'te Ali Sami Yen'i kurdu.
O maçta sen biliyorum fark bekliyorsun falan ama o bir handikap ama söyleyeyim.
Evet. Ben orada ciddi bir şey bekliyorum abi. Ya o pastanın çileği o maç. O maçı kazan çileği koy pastaya.
Ya ama şöyle, hayır hayır. Futbolcunun motivasyonu, şampiyonluk futbolcu bir gevşeme yaratır. Bu bir net.
Doğru.
Tabii Fener şimdi konuşacak nokta. Fener o maça paf takımla mı çıkacak?
Ha.
Az takımla mı çıkacak?
O da önemli.
Ondan sonra çıkmayın mı diyecek? Ali Koç'un sağı solu belli olmaz yani.
Belli olmaz abi. Tam çıkmıyoruz diyecek.
Ben küstüm der çıkmaz abi. Anladın mı?
Bugün Galatasaraylı'nın bayramı.
5 yıldız takım mı çıkıp ondan sonra diskalifiye mi olacak?
Bugün maç öncesinde şampiyonluğu.
Bak bak. Belki de 5 yıldız takar formaya.
Tabii.
Şampiyonluğa ulaştınız. Neler söylemek istersiniz? Neler hissediyorsunuz?
Tabii çok duygusal bir an yaşıyorum. Galatasaray Teknik Direktörü olarak ilk senemde şampiyonluğu yaşıyorum. Büyük Galatasaray taraftarına teşekkür ediyorum. Hep desteklediler. Biz de onlar için sahada savaştık. Çok mutluyuz. İnşallah önümüzdeki sene devamı gelir. Çok teşekkür ederim.
Hocam bir sorum daha var. Altyapısından girdiğiniz Galatasaray'da UEFA Kupası kazandınız, Süper Kupa kazandınız ve teknik direktör olarak da bugün şampiyonsunuz.
Okan Hoca iyi adam be. Abi şimdi bir şey ağlıyor,
Ağlıyor zaten.
Neler geçiyor?
evet ağlıyor, bak ağlıyor.
Çok farklı bir duygu. O yüzden oyuncularıma teşekkür ediyorum.
Şimdi bir şey söyleyeyim mi sana? Bir de insani olarak bak.
Bunu bana yaşattılar.
Bir Jesus'a bak.
Çok önemli, çok büyük oyuncularımız var.
Bak yabancı olduğu için söyle. Bir de bu adama bak.
Taraftarımızla birlikte bunu yaşattılar.
Ya abi adam bu Jesus nasıl bir adam lan?
Bana nasip oldu.
Bir de bir şey söyleyeyim.
İnanılmaz büyük mutluluk.
Devamlı sakız çiğniyorsun.
Çok da duygusal bir an yaşadım.
Hocam milyonlar sizi izliyor.
Alex Ferguson onu da eleştiriyor. Nedir bu sakız çiğnemek ya?
Galatasaraylılar ekran başında atkısını formasıyla birlikte onlara bir mesajınız
O da yeni çıktı.
Saygısızlıktır kardeşim. Şu anda söylemiyorum yani.
olur mu? İstanbul'a gideceksiniz.
Hep beraber mutlu İnşallah ligi önümüzdeki hafta derbiyi de kazanarak bitireceğiz.
Her maçında her an sakız çiğniyorsun. Nedir la bu? Evet.
Tek hedefimiz bu.
Hocam tebrikler, teşekkürler. Galatasaray.
Sezonu kapattık. Evet.
İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.
Evet abi.
Sen ne dersin?
Vallahi abi güzel yani.
Seni
Ben tabii şu açıdan dolayı biraz sessizim. Ben bu kutlamanın Ali Sami Yen'de ki bir maçta olmasını hep hayalini yaşayıp kurmuştum. Hani böyle Ankara'da deplasmanda çok hani o coşku olmuyor. Yani hani böyle hani işte şu an taraftar maraftar falan filan.
ya oğlum sen niye? Bir şey söyleyeceğim. Sen niye üzülüyorsun ki?
Ya üzülmüyorum.
Yine şimdi buradan gene iddialı bir laf edeyim mi?
Ha üzülmüyorum.
Şimdi bir dakika, bir iddialı bir laf daha edeyim. Galatasaray
İşte şampiyonluğu böyle kutluyor başkentte.
ya bir daha o 4 sene üst üste rekorunu egal edecek ya da 3 yıl hiç kimse şampiyonluk beklemesin. Bak net söylüyorum sana.
O kadar.
Niye? Tabii. Ama nedenini söyleyeceğim sana. Fenerbahçe'nin bu travmadan çıkması çok zor. 2. Trabzonspor'un zaten öyle bir ihtimali yok. Yani Trabzonspor bir 50 sene sonra ancak şampiyon olur.
Ya evet, o çok zor.
Olur veya olmaz. Çünkü Trabzon o geçen seneki şampiyonluğa sen bakma.
O yeter zaten abi.
Trabzon artık yani o 4 büyük 4 büyük hikaye kardeşim, bunu geçeceksin.
Galatasaray'ın şampiyonluğunu
Beşiktaş, bir tek rakip Beşiktaş.
Bana da öyle gibi geliyor.
Beşiktaş'ta ama Galatasaray'ın Erden Timur ve ekibi varken eleştirmeme rağmen zaman zaman yapacağı takviyelere direnç gösteremeyecektir. Şenol Güneş faktörü bu sefer yetersiz kalacaktır. Bak şimdiden gelecek sezonun projeksiyonunu yapıyorum yani.
Erden Timur Icardi.
Rahat ol.
Mauro Emanuel Icardi.
Evet.
23. şampiyonluk hayırlı olsun diyelim abi.
Hayırlı olsun. İzleyicilerimize de teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Beğenin, abone olun.
Haftaya, belki hafta içi bir video çekebiliriz.
Tabii tabii mutlaka yaparız abi.
Bir değerlendirme. Çünkü farklı noktalar var.
Tabii.
Bu hakemler, mahkemler bunlar şimdi şampiyonluk sevinci olduğu için çok giremedik. Fener Galatasaray maçında zaten yayın yapacağız. Sonra da bakacağız neler yapacağız, ne olacak bakacağız. Hayırlı olsun Galatasaray camiasına.
Hayırlı olsun abi. Aynen öyle.
Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Sağ olun.